Kusha Airdrop'tan iyi günler. Kripto Sözlüğü serisinde e, bu videodaki konum short kelimesi, short terimi. Short terimi aslında long teriminin tersi olarak düşünebilirsiniz. E, short terimi e, piyasada satıcı olduğunuz durumu ifade ediyor. Olası fiyat düşüşlerinde kazanan pozisyon siz oluyorsunuz. Long'da fiyat yükselişlerinde kazanıyorsunuz. Short'ta ise fiyat düşüşünde kazanıyorsunuz. Bu aslında size çift yönlü bir strateji benimseme fırsatı veriyor. Artık bir token e, düşeceğinde de onun düşecek şeklinde bir e, çıkarımını yapıp ona göre pozisyon alabiliyorsunuz. Yani piyasada aslında short şu şekilde yapılıyor. Piyasadan e, lo, borç alıyorsunuz. Atıyorum e, normalde token'ı satmanız gerekiyor. Yani elinizde olmayan bir token'ı satıyorsunuz. O şekilde düşünebiliriz. Yani siz piyasada mesela elinizde hiç B N B yok ama siz B N B'nin düşeceğini düşünüyorsunuz. O zaman gidiyorsunuz, atıyorum beş x yüz dolar B N B short açıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki e, beş yüz dolarlık bir B N B e, bir ödünç alıp, borsada ödünç alıp bunu satıyorsunuz. Aslında elinizde böyle bir B N B yok ama bunu satıyorsunuz. Bu şekilde e, size hem bu orada e, kaldıraçlı işlemde e, ufak bir funding ödüyorsunuz. O şekilde o borçla düşüş işlemini e, aslında bir pozisyona çevirebiliyorsunuz. Eğer, eğer ki orada bir mesela yüzde birlik bir düşüş olursa B N B'de siz e, yüzde beşlik bir kazanç elde ediyorsunuz. Fakat burada da yine oradaki kripto para borsasındaki B N B'deki o yükseliş sizin para kaybetmenize yol açacak. Siz aşağı yönlü pozisyondasınız çünkü. Bu şekilde düşünebilirsiniz short pozisyonları. Teşekkür ederim. İyi günler.